Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots.
Selam.
La İzmirli Katerina oğlum, zaten telif melif yok, at gitsin ya.
Abi normalde kardeşlerim birazdan bu heriflerin barona gitmesi lazım. Çünkü takım baronda. Ben de buradan inip alacağım.
Yavaş oyna ha.
Yavaşız.
Barona geldi adamlar zaten.
Ben inip alıyorum.
Biz ay kaçıyor.
Geliyorlar ha.
Buradalar.
Redleri yok. Aa, Kamil buradaymış. Kamil'e bir selamünaleyküm şurikene. Ben burada takılıyorum Muste.
Ta
Geliyorlar bana. Kamil de geliyor.
tam biz burada savaşıyoruz da.
Geliyorum abi.
Aphelios'un şu mor silahı CC koyuyor ya, yere mıhlıyor.
Ha.
O zaman Swain çekebiliyor bizi.
Evet gel oğlum. Gel oğlum Kindro.
Biz değil anca siz orada bir şey yaparsanız iyi olur.
Of, vur oğlum. Vur. Vur amına kodum. Lan. Tamam. Burayı freeze, freeze, freeze oğlum. Freeze. Çok güzel. Burayı da freeze diyoruz. Drop mu var? Bak. Arkadaşım artık drop var mı yok mu? 31 Şubat yok ya abi. Nasıl yok?
Çok iyi oğlum.
Arkadaşlar bakın. 31 Şubat'ın olmaması da benim, ben ne yapayım? Sanki amına koyayım Şubat 31 çekmiyorsa ben ne yapayım? Gidip Şubat'ın yanına 31 mi çekeyim kardeşim? Ne istiyorsunuz? Yokmuş demek ki. Yokmuş abi 31 Şubat.